Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde FENBİLİMLERİ dersinin en çok karıştırılan konusu, birbirine en çok karıştır-, karıştırılan konusu ısı ve sıcaklık konusunu ele alacağım sevgili öğrenciler. Öğrencilik hayatınız boyunca sürekli karşınıza çıkacak ve en çok karıştıracağınız bir konu olacak, göreceksiniz. O yüzden bunu kafanızda net bir şekilde oturması açısından ayrıntılarla ele almaya çalışacağım. Konuya geçmeden önce sevgili öğrenciler, kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan, duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Ee, sevgili öğrenciler, ısı ve sıcaklık kavramları birbirinden aslında çok farklıdır. Ee, ve karıştırılmaması da gerekir aslında ama sürekli karıştırılır ve bu terimler birbirinin yerine kullanılır günlük hayatımızda. Ee, bu konuyu kavradıktan sonra artık siz doğru ka-, terimleri kullanacağınızı düşünüyorum. Her maddenin bir ısısı vardır. Isı bir enerji türüdür sevgili öğrenciler. Sıcaklık ise bir maddenin ne kadar sıcak veya soğuk olduğunu gösterir. Isı enerjidir, sıcaklık enerji değildir. Güneş ısı ve ışık kaynağıdır. Dünyadan çok uzak olmasına rağmen enerjisiyle bizi ısıtır ve aydınlatır. Aynı zamanda ısınmak için kullandığımız odun, kömür, petrol, doğalgaz gibi yakıtların başlıca kaynağı da güneştir sevgili öğrenciler. Biz de bu yakıtlardan ısı enerjisi elde ederiz. Buradan da anlaşılacağı üzere sevgili öğrenciler, ısı bir enerji çeşididir. Isının akış yönüsü, yönü büyüklük olarak göstermek sıcaklık kavramını kullanırız sevgili öğrenciler. Başka bir ifadeyle sıcaklık bir ölçüdür ve bir maddenin diğer maddelerden ne kadar sıcak veya soğuk olduğunu bize gösterir. Isı ve sıcaklık birbirinden farklı kavramlardır. Örneğin yanan bir mumun sahip olduğu ısı miktarı odamızı ısıtmaya yetmeyecek kadar azken sıcaklığı elimizi yakacak kadar yüksektir diyebiliriz. Fakat kalorifer peteğinin sahip olduğu ısı miktarı odamızı ısıtmak için yeterliyken kaloriferin sıcaklığı yanan mum sıcaklığından düşük olduğu için elimizi mumun yaktığı kadar yakmaz. Şimdi ısı ve sıcaklık arasındaki farklı şekil, farkları ifade edelim. Isı bir enerji türüdür, sıcaklık enerji değildir. Dikkat edin. Isının birimi joule ve kaloridir. Sıcaklığın birimi santigrat derecedir sevgili öğrenciler. Isı kalorimetre ile hesaplanır. Sıcaklık termometre ile ölçülür. Isı maddeler arasında alınıp verilebilir. Yani bir akışı vardır. Genelde akışı da sıcaktan soğuğa doğrudur. Akış, ısının akışı unutmayın. Sıcaklık ise maddeler arasında alınıp verilmez sevgili öğrenciler. Günlük hayatımızda Kullandığımız ifadeler var ısı ve sıcaklıkla ilgili. Mesela düşük ısılarda mükemmel temizlik diye bir cümle kullanılmış. Halbuki bu yanlış bir ifadedir. Bunun doğrusu düşük sıcaklıkta mükemmel temizliktir diyebiliriz. Doktor Emir'in vücut ısısını ölçtü diyor. Bu yanlış ifadeyi Doktor Emir'in vücut sıcaklığını ölçtü diye düzeltmemiz gerekir. Maddeleri, maddelerin ısıları eşit oluncaya kadar sıcaklık alışverişi oldu cümlesi yanlış bir ifadedir. Bunun doğrusu maddelerin sıcaklıkları eşit oluncaya kadar ısı alışverişi oldu şeklinde söylenmelidir sevgili öğrenciler. İstanbul'da havanın ısısı otuz derece olarak ölçüldüğü yanlış bir ifadedir. İstanbul'da havanın sıcaklığı otuz derece olarak ölçüldü denmelidir. Odun yanında çevre, çevresine sıcaklık verir ifadesi yanlıştır. Doğrusu odun yandığında çevresine ısı verir şeklinde kullanmamız gerekir sevgili öğrenciler. Maddenin ısıyla etkileşimi nasıl olur peki? Sevgili öğrenciler, ısının en önemli özelliklerinden biri de maddeler üzerinde yapmış olduğu etkidir. Ee, ısı, madde ısı alırsa genleşme meydana gelir. Eğer madde ısı verirse o maddede büzülme meydana gelir sevgili öğrenciler. Bazı maddeleri hareket haline getirir. Isı değişiklikleri yeryüzünün şeklini değiştiren önemli bir etkendir sevgili öğrenciler. Gece gündüz arasında önemli sıcaklık farklılıkları e, olduğu yerlerde kayalar hızla parçalanıp ufalanır. Gündüzleri ise kaya ve çatlaklarına dolan nem geceleri hava soğuduğunda donup genleşerek kayaların parçalanmasına sebep olur. Böylelikle toprak kum oluşumu meydana gelebilir sevgili öğrenciler. Bu da gece gündüz arasındaki sıcaklık farklılıklarından kaynaklanır. Katı maddelerde genleşme nasıl olur peki sevgili öğrenciler? Katı maddelerde genleşme, ısı enerjisi maddelerin genleşmesine yol açan bir etkendir. Elektrik ya da telefon tellerinin görünümleri yazın veya kışın farklılık gösterebilir. Kışın iki direk arasındaki bakır teller düz bir çizgi gibi görünürken yazın ise tellerin sarktığı gözlenir sevgili öğrenciler. Bunun nedeni ise sıcaklıkla genleşmedir. Isıtılan metallerdeki olduğu gibi. Sevgili öğrenciler, genleşme farklı madde, katı maddeler ısının etkisiyle farklı miktarda genleşir. Aynı uzunluktaki bakır teller özdeş ısıtıcılarla aynı süre ısıtılırsa bakır telin boyu daha da uzadığı görülür. Bu bir genleşmeye örnektir. Genleşme katı maddeler için ayırt edici bir özelliktir.
Sıvılarda genleşme nasıl oluyor peki sevgili öğrenciler? Sıvılar da ısının etkisiyle genleşir. Tamamen boyalı su veya diğer bir sıvı doldurulan veya ince bir cam boru geçirilmiş lastik tıpa ile kapatılan cam balonu ısıtılarak balonun ağzı, ağız kısmında borudan suyun yükseldiğini görebiliriz. Cam balon sıcak su dolu kaba daldırılıp ısıtıldığında, ısıtıldığında cam borudaki sıvı seviyesinin önce düştüğünü sonra yavaş yavaş arttığı gözlenir. Sıvı seviyesinde önce bir düşme gözlemlenmesi sizi şaşırtabilir. Bakın gaz, gazlardaki genleşme nasıl meydana geliyormuş? Gaz halindeki maddelerin ısı etkisiyle genleşmesi, bir dakika, ısı etkisiyle genleşmesi sıvı ve katılara göre daha fazladır sevgili öğrenciler. Gazlar ısı enerjisinden çok etkilenir ve kolay genleşir. Genleşme gazlar için ayırt edici bir özellik değildir. Aynı sıcaklık ve basınçta bütün gazlar aynı miktarda genleşir. Sıcak su sıcak su banyosuna konulan veya ağzına çocuk balonu yerleştirilen süt şişesi suyun içine konularak su alttan ısıtılırsa şişenin ağzına kapatılan balon şişmeye başlar. Bu da gazdaki genleşmeye güzel bir örnektir sevgili öğrenciler. Bir cismin sıcaklığı arttığı zaman ısı almış demektir sevgili öğrenciler. Sıcaklık azaldığı zaman ise ısı vermiştir. Bir cismin sıcaklığını yükselten diğer bir cisme ısı kaynağı denir. Yeryüzünde çeşitli ısı kaynakları vardır. Bunlar odun, kömür, gaz yağı, hava gazı, büten gaz gibi ısı e, kaynaklarıdır. Katı, sıvı yakıtların içerisinde enerji vardır. Bu enerjilerin temel kaynağı güneştir sevgili öğrenciler. Isınmak için kullandığımız yakıtlardan faydalanırken aslında kökeni güneş olan kaynaklardan faydalanmış oluyoruz sevgili öğrenciler. Sıvı gaz yakıtlarının giderek azalması sebebiyle biyomasa enerjisinin önemi giderek artmaktadır. Şeftali, zeytinyağı posası, kayısı çekirdeği, badem kabukları alternatif yakıt olarak da kullanılmaya başlamıştır günümüzde sevgili öğrenciler. Yakıtları katı yakıtlar, sıvı yakıtlar ve gaz yakıtlar olarak gruplara ayırabiliriz. Katı yakıtlara örnek olarak odun, kömür, antrasit verilebilir. Sıvı yakıtlara örnek olarak benzin, motorin, gaz yağı verilebilir. Gaz yakıtlara örnek olarak ise L P G, petrol gazı ve doğal gazı örnek olarak verebiliriz sevgili öğrenciler. Isı alışverişi nasıl olur peki öğren- sevgili öğrenciler?
Soğuk havada çay içerken üşüyen ellerimizi ısıtmak için bardağı sıkıca kavruyoruz değil mi? Buzu avucumuza aldığımızda ise elimiz üşüyor. Her iki olayın da ortak yanı sıcaklıkları farklı olan iki madde arasındaki ısı alışverişidir. Bardağı kavradığımızda sıcak olan bardaktan elimize ısı akışı olurken elimiz ısınıyor. Buzu avucumuza aldığımızda ise sıcak olan elimizden buza ısı akışı oluyor. O yüzden elimiz üşümeye başlıyor. Genelde ısı akışı sıcaktan soğuğa doğru gelir. Ne zaman sona erer? İki, iki maddenin ısısı eşitlendiğinde ısı akışı durur sevgili öğrenciler. Farklı sıcaklıktaki iki madde karşılaştırıldığında ya da birbirine temas ettiğinde aralarında ısı alışverişi olur. Sıcaklığı yüksek olan madde ısı verdiği için sıcaklığı azalırken sıcaklığı düşük olan madde ısı verilen bu ısıyı aldığı için sıcaklığı artmaya başlar. Bu süre sonra iki maddenin sıcaklıkları eşit olur. Isı akışı da durur. Isı ve sıcaklık kavramı ile ilgili bir kavram haritası veriyorum burada size. Bu aslında bütün anlattıklarımın bir özeti sevgili öğrenciler. Bakın ısının özellikleri ve sıcaklığın özellikleri burada verilmiştir. Isı enerjidir, birimi jül ve kaloridir. Kalorimetre ile hesaplanır. Sıcak maddeden soğuk maddeye doğru akar. Sıcaklık nedir peki? Enerji değildir. Termometre ile ölçülür. Birim santigrat derecedir. Isının akış yönünü gösterir. Madde ısı aldığında maddenin sıcaklığı artar. Madde ısı verdiğinde maddenin sıcaklığı azalır. Bu aslında biraz önce anlattığım bütün anlattıklarımın özeti olan bir kavram haritasıdır. Şimdi öğrendiklerimizi değerlendirelim isterseniz sevgili öğrenciler. Soru cevaplarla ilerleyelim. Fatma haşlanmış yumurtayı soymak isterken yumurta çok sıcak olduğu için Fatma'nın eli yanıyor. Hemen yumurtayı içinde su dolu bulunan kabın içine bırakıp bir süre bekliyor. Fatma bu durumdan hangi sonucu çıkaramaz? A. Sıcaklık maddeden A. Sıcak maddeden soğuk maddeye ısı akar. B. Yumurtanın sıcaklığı azalır. C. Sıcak madde temas ettiği soğuk maddeyi ısıtır. D. Yumurta konulan suyun sıcaklığı değişmez. Hangisini çıkaramaz sevgili öğrenciler? Tabii ki yumurta konulan suyun sıcaklığı değişmez diyemeyiz. Diğer sorumuza geçelim. Meteoroloji verilerine göre bazı illerimiz için beklenen hava ısıları şu şekildedir diyor. İzmir, Ankara, Şanlıurfa, Elazığ diye bunların hava sıcaklıklarını, hava ısılarını verdiğini söylüyor sunucu. Halbuki buradaki kullandığı ifade yanlıştır. Aslında demesi gereken meteoroloji verilerine göre bazı illerimiz için beklenen hava sıcaklığı şu şekilde olması gerekmektedir. Isı yerine sıcaklık e, terimini kullanması gerekir. Beher kaplara bakarsanız sevgili öğrenciler, birinci durumda A ve B beher kapları, ikinci durumdaki A ve B beher kaplarına bakalım. A ve B beherlerinde sırasıyla sıcak su ve soğuk su bulunmaktadır. Bu maddeler birinci durumda birbirine temas etmezken ikinci durumda birbirine temas ettirip yeterince bekletilmektedir. Buna göre ikinci durumda gerçekleşen olaylarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? İkinci durumla ilgili A kabındaki su ısı vermiştir diyor. Bakın A kabı. B kabında suyun sıcaklığı artmıştır diyor. C şıkkında B kabındaki sudan A kabındaki suya ısı akmıştır diyor. D şıkkında son durumda iki kaptaki suyun sıcaklıkları eşittir diyor. O zaman hangisi yanlış olur sevgili öğrenciler? B kabındaki sudan A kabındaki suya ısı akmıştır ifadesi yanlıştır. Burada çünkü e, ısı, ısı yüksek olan A kabıdır. Isı da biliyorsunuz sıcaktan soğuğa doğru akar. Şimdi aşağıda verilen ifadenin kavram içinde e, doğru olanları sıcaklık mı ısı mı olduğunu belirtiyoruz. Enerjidir demiş. Isı tabii ki enerjidir. Termometre ile ölçülür ne? Tabii ki sıcaklık. Birimi jül ve kaloridir diyor. Nedir bu? Tabii ki ısı. Sıcaklıklar farklı olan maddeler arasında alınıp verilir. Nedir? Isı. Birimi santigrat derecedir. Sıcaklık mı ısı mı? Evet, tabii ki sıcaklık. Kalorimetre ile hesaplanır. Sıcaklık mı ısı mı? Evet, ısı. Isının akış yönünü gösterir. Tabii ki ısının akış yönünü gösteren de sıcaklıktır sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimiz bu kadar sevgili öğrenciler. İzlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde yüklediğim videolardan, duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler sevgili öğrenciler.